Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar, tamamını videonun izleyin. Her seferinde söylüyorum. Ne kadar sizler videonun tamamını izleyip beğeni atarsanız, bir de sadece teşekkürler emek için yazarsanız arkadaşlar, onun dışında yorum kabul etmiyorum. Biliyorsunuz ki veri bilimciyim arkadaşlar. Tamamen matematiksel yöntemlerle tahminleri çıkartıyoruz. Hiçbir analiz, hiçbir veri tabanıyla işimiz yok arkadaşlar. Maçların tamamen hesap sistemi analiziyle yapılıyor. Şimdi ne kadar işte beğeni fazla olursa, izlenme olursa, yani ben sizler için açık konuşuyorum. Nereden baksanız 8-9 saat bu tahminler için uğraşıyorum. Üyelerin tahminleri için uğraşıyorum. Arada da buranın tahminlerini, yani YouTube'un tahminlerini uğraşıyorum. Sizler için yani zor bir şey değil. Sadece dinleyeceksiniz arkadaşlar. Beğeni atacaksınız. Yani yazmak isterseniz de teşekkürler emek için yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bunun dışında özel bir durum yok. Zaten biliyorsunuz ki dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kazanan kazandıran hiçbir kanal, hiçbir yer yok arkadaşlar. Tabii ki çok soru geliyor. İşte çok fazla hocam oynuyorsunuz. İşte şu kadar oynuyorsunuz, bu kadar oynuyorsunuz, ondan yüksek kazanıyorsunuz diyor. Arkadaşlar, ondan kazanıyorsunuz diye bir şey yok. Ne kadar yüksek oynarsanız oynayın, kazanma ihtimaliniz yine yok arkadaşlar. Ne kadar büyük oynarsanız oynayın. Videolarda geçmişte de her seferinde söylüyorum. Mesela diyorum ki 10 milyonunuz da olsa 10 milyon iki katı, yani 20 milyon yapma ihtimaliniz yok arkadaşlar. Bu her zaman çok düşük bir ihtimaldir. O yüzden zaten bütün dünya kaybediyor. Şu anda mesela her zaman sizlere yeni bilgiler verdim. Şimdi de yeni bir bilgi var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bütün dünya yapay zekaya geçti. Artık herkesin verileri kullanılıyor. Kazanç mesela geçenlerde bir soru geldi. O soruyla beraber bu anlattığımı tamamlayacağım. Şimdi atıyorum şu maç diyor 3-2 bitti. Öteki maç da 3-2 bitti. Diğer ligden de 3-2 maçlar bitti. Her ligden işte bir tane maçı işte bir skor belirlesek, oynasak şu zaman tutar mı diye birisi yorum yapmış. Hocam böyle böyle diye. Şimdi bu yorumla alakalı da şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar, şundan emin olun ki eğer sizler tuttursanız ona önlem alıyorlar. Emin olun ki maçların sıralarını değiştiriyorlar. Maçların oynayacağı tarihleri değiştiriyorlar. Atıyorum 3 tane maçınız var. 2 tanesi 2'den 1, bir tanesi 1'den 2. Mesela 2 maçınız geldi. 3. maçta eğer ki belirli miktarda, yani O günkü ciroyu üstüne çıkıyorsa kazanç, o maçı iptal ediyorlar arkadaşlar. Yani iddiadan çıkartıyorlar, erteliyorlar. Bunun nedeni bu. Bir de kazanç sağlasanız, diyelim ki bir kere kazandınız. O bir şey değil. 2, 3. Üçüncüden sonra otomatik önlem alıyorlar. Yani hiçbir şekilde ileriye dönük bir şey yapma ihtimaliniz yok. Yani şöyle düşünün. Birden ikiler, birden sıfırlar çok fazla kazanç sağlasa emin olun ki arkadaşlar onlar günlük cirodan emin olun ki vermezler. Ne yaparlar arkadaşlar? Tercihleri düşürürler ya da tercihleri kaldırırlar. Şu var mesela, hani daha önceden birisi anlatım yapıyordu. İşte günlük işte her tercihin bir yasal sitenin sahibi açıklama yapıyordu. İşte her maçın örnek 150 milyon TL şeyi var diye, limiti var artık diye. Bu da bunun gibi bir şey arkadaşlar. O rakamı geçmediği sürece bir sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi o rakam olmasa bile her zaman tutturursanız onun içinde gelmemesi için önlem alırlar. Kazancı verirler ama gelmemesi için arkadaşlar çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Golleri iptal ediyorlar, erteliyorlar. O yüzden de bu soruyu bu şekilde tamamlayacağım. Her analizde, yani yaptığınız analizde şunu söylüyorum sizlere. Arkadaşlar analizlere inanmayın, maç verilerine inanmayın. Mesela örneğin en düşük takım bir bakıyorsunuz ki en büyük takıma gol atıyor. Yani hayatı boyunca gol atamamış takım bakıyorsunuz yeniyor. Bunun nedeni de bu arkadaşlar. Mesela başka bir soruyla devam edeyim. Bir arkadaşımız da şey yazmış. Mesela hocam ev sahibi atıyorum 400 tane evinde gol atmış diyor. Deplasmanda sadece 50 tane gol atan bir şey var, takım var. Bu takımla karşı karşıya geldiğinde neden deplasman bir anda 2-0, 3-0 öne geçiyor ve bu takımın herhangi bir başarısı yok? Şimdi bu soru da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ev sahibinin ve deplasmanın şu andaki gücünü kimse bilemez, doğru mu? Yani nasıl oynayacağını bilemez. Tamam, takım oyuncularını vesaire bilebilirsin ama o takım oyuncuları ne kadar formda, durumları ne, bununla alakalı bilemeyiz. Yani oynayacaklar mı, oynamayacaklar mı diye. Şimdi burada arkadaşlar şike denilen şey devreye giriyor. Yani şikenin önüne hiçbir şekilde geçemeyiz. Bunu her zaman söylüyorum. Ona çare zaten yok. O takımda yapılması gereken veya yapılan arkadaşlar nedir? Büyük takımla oynuyor. Zaten bu genelde yüzde nereden baksanız 60'ın üzerinde her zaman küçük takım büyük takımlara gol atıyor. Bunun nedeni de bu.
Yani bu tamamen arkadaşlar bir çark. Bunu bu şekilde ayarlamışlar. Yani hiçbir şekilde açıkçası tamam benim futbol bilgim vesaire yok. Takımlardan da anlamam. Ben veri bilimciyim arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bununla alakalı şöyle. Tabii ki bu söylediğimi yorumculara da bırakabiliriz. Onlar daha iyi bilir. Çünkü takımı biliyorlar, teknik direktörü biliyorlar vesaire. Şimdi bu şekilde nasıl bunu yorum olarak tamamlayabilirim? Şimdi bu deplasmanın yaptığı formu vesaire, buna ben hiçbir şekilde inanmıyorum. Biraz evvel söylediğim gibi şike olduğunu düşünüyorum. Net, net olarak arkadaşlar. Çünkü hep şöyle düşünün. Şimdi ev sahibi diyelim ki hep kazanmış. Beraberliği bile yok. Deplasmanın da düşünün hep kaybetmiş. Ev sahibi kazanacak diyorsunuz. Şimdi hep olmayan tercihleri getiriyorlar. Örneğin yine geçenlerde bir tane soru vardı. Hocam adam yazmış, demiş ki hocam bütün skorları yazdım iki takımın. İşte şu skordan bu kadar var, bu skordan bu kadar var. En fazla gelenlerden hiçbirisi gelmiyor. 150 tane yakın, 100 tane yakın. İşte her gün maç denedim. Hiçbir tanesi mi gelmez? Bu nasıl iş demiş. Şimdi arkadaşlar bu sorunun cevabı da kısaca gelmeyen tercihler geliyor arkadaşlar. Çok böyle enteresan. Şimdi bakacaksınız ki bir maça bakacaksınız, diyeceksiniz ki atıyorum 3-3 skor hiç yok. O bir bakıyorsunuz ki 3-3 skor gelmiş. Ama şöyle de bir şey var. Yine aynı soru. Bu kadar bakıyorsunuz ki 3-3 skor eksik. Diyorsunuz ki 3-3 skor yok. 3-3 gelebilir mi? Bakıyorsunuz ki arkadaşlar maç 0-0 bitmiş. Yani burada da arkadaşlar şike devreye giriyor. Yani tamamen bu sistemleri, bu maçları genel olarak bu şekilde ayarlanıyor. Tarihleri, günleri, saatleri hepsi tamamen ayarlı arkadaşlar. Bütün dünya çünkü biliyorsunuz ki bu işten ekmek yiyor. O yüzden de bu sistemlerde her zaman söylüyorum arkadaşlar. Şansla değil arkadaşlar, bilgiyle kazanın. Burada her zaman büyük kazanın. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçmiş videolara bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Hiçbir zaman hani umutsuzluğa kapılmayın. İşte nedir? Büyük kazanç sağlamak istiyorsanız arkadaşlar sabırlı olacaksınız ve riske gireceksiniz. Daha yeni mesela 3 kişi kredi çekerek geldi. Bir arkadaşımız işte 400 bin lira hocam bütçem var, ne yapabiliriz yine aynı şekilde. Daha önceden de arkadaşlar devamlı sizlere yeni gelen arkadaşlara da anlatıyorum. Çılgın oran arkadaşlar, adam geldi daha 3. günde çılgın oranda kazanç oldu mesela.
Bazen bakıyorsunuz ki bir haftaya geçtiğinde de kazanç oluyor. Bakıyorsunuz 15 günü geçtiğinde de kazanç oluyor. Ama şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Şimdi herkes yine yeni gelen de işte kimisi kredi çekiyor, işte kimisi işte arabasını satıyor, evini satıyor vesaire. Tamamen bunları neden yapıyorlar? Tabii ki kazanmak için değil arkadaşlar. Onların da, o insanların da borçları var ve o borçları kapatıp yeniden bir hayat kurma çabaları var. Şimdi bunlar için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Çılgın orana gelen arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Çılgın oranı, biliyorsunuz ki çılgın oranda ilk yarı MS sistemimiz eklendi. Şu anda çok güzel, çok efsane şekilde devam ediyoruz. Ve kasa kuponu sistemi eklendi arkadaşlar. Çılgın kasa kuponu. Bu şekilde bu sisteme de herkes dahil oldu. Daha 3 günde arkadaşlar kazanç sağladı. Şu anda mesela şeye geldik. 21 Aralık'a geldik arkadaşlar. Bu tarihe kadar da toplam kazancımız genel olarak çılgın oranda şu anda 19 milyon üzerine çıktı. Şimdi çılgın oranda zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar farklı bir sistem. Bununla alakalı da sizlere bilgilendirme yapacağım. Bugün içinde 9 tane olasılık maçımız var arkadaşlar. Hem tekli kombinasyon, hem ikili, hem üçlü, hem dörtlü. Bu sistemde de arkadaşlar olasılık gol sisteminde de biliyorsunuz ki tavsiye olarak miktarımız 4000 TL. Tabii ki siz ister 50 TL oynayın, ister 30 TL oynayın, isterseniz de 10.000 TL oynayın. Bu tamamen kasanıza ve sizin bileceğiniz bir şey. Tamamen tavsiye miktarı ve kazanca göre de zaten biliyorsunuz ki sizlere burada tavsiye yapıyorum. Şimdi genel olarak arkadaşlar önemli olan her gün kazanç değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Bazen bakıyorsunuz ki haftada bir kazanç oluyor. 1 milyon üzeri, 2 milyon üzeri kazanç geliyor. O yüzden de önemli olan sabırlı bir şekilde günlük size atılan kuponları oynuyorsunuz. Üye olduktan sonra ve üye olduktan sonra arkadaşlar sadece ben her zaman söylüyorum. Kuponları takip bile etmenizi istemiyorum. Oynayın, kapatın, işinize gücünüze bakın. Tekrardan kuponlar size atıldığında geceden aynı şekilde arkadaşlar oynayın, kapatın. Bu şekilde süreci devam ettirin. Her zaman büyük, yüksek kazanın arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylüyorum. Şimdi arkadaşlar biraz evvel bahsettiğimde gol olasılık sistemimizden 11 tane, pardon 9 tane maçımız var. Hem tekli, hem ikili, hem üçlü, hem de dörtlü, toplamda 4 kombinasyon var. Dörtlü kombinasyon var. Şimdi olasılık gol sisteminde birbiriyle kombine olarak kuponlar yapılıyor arkadaşlar. Tamamen bütün kombinasyonları zaten her zaman sizlerle paylaşıyorum. Olasılık gol sisteminde riske girmek istemeyenler tek tek değerlendirebilir arkadaşlar. Yanlış yapmayın. Hepsini oynayıp basıp saçma sapan işler yapmayın. Bunu her zaman söyledim. Ben ne söylüyorsam onu yapın. Kombinasyonlardan seçin. Örneğin tek tek olanı tek tek oynayın. Tek kombinasyon tekli olanların tamamını oynayın. Yani tek maçı 9 tane maç yapar. Tek tek onları oynayın.
Daha çok riske girmek istiyorsanız ikilileri oynayın arkadaşlar. Daha çok riske girmek istiyorsanız üçlü ve dörtlü kombinasyonlarımız var. Tamamen tutarları da sizler ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üyelik sistemimizde biliyorsunuz ki arkadaşlar ilk yarı MS sistemini 2 kupon üyeliğine ekledim. 2 kuponu kampanyası yine devam ediyor arkadaşlar. 15.000 yerine 5.000 TL'den yararlanabilirsiniz. 2 kupon üyeliğine işte asgari ücret alan arkadaşlar, yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlar. Şurada söyleyeyim arkadaşlar. Yani haftalık olarak gelmeyi düşünüyorsanız tabii ki haftalık olarak başlangıç yapabilirsiniz ama ondan sonra arkadaşlar ya üyeliğinizi yükseltirsiniz ya da aylık olarak aynı sistemi devam ettirirsiniz ki bir düzen kurun. Bu düzen doğrultusunda her zaman kazanmak istiyorsanız gelin. Her zaman kazanmak istemiyorsanız arkadaşlar hiçbir şekilde üye olmayın. Bunu da tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Her zaman ne diyorum? Hazıra daha dayanmaz. O yüzden de her zaman bir gelir olması gerekiyor. Düzenli şekilde oynayacaksınız, kapatacaksınız. Bu kadar. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Arkadaşlar yeni sistem devreye girdi. İlk yarı MS sistemini biraz evvel bahsettiğim gibi 2 kupon üyeliğine ekledim. Bu iki kupon üyeliğine ekledim. Haftalık 5000 TL'den herkes yararlanabilir. Kampanya olarak 15.000 yerine 5000 TL'den yararlanabilir arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar yüksek oran 2 kupon üyeliği yaptık. Bu da seviye 1 anlamında bir sistem. 10.000 TL haftalık oran başarı kazanç daha yüksek, 500 TL ile 2500 TL arası oynayarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu da yeni bir sistemimiz arkadaşlar. Haftalık 10.000 TL daha yüksek oranlı 2 kupon üyeliğimiz. Bunun dışında arkadaşlar kasa kuponu üyeliğimiz var biliyorsunuz ki haftalık olarak 30.000 TL, oran başarı kazanç daha yüksek, bunda da aynı şekilde günde bunda da 2 kupon gönderiliyor. Zaten topluluk bölümünden çılgın kasa ve normal kuponları da atıyoruz, oradan bakabilirsiniz kazançları. 250 TL ile 1000 TL arası oynanıyor arkadaşlar. Haftalık kasa kuponu üyeliği 30.000 TL. Bunu da tekrardan sizlere söyledim. Bunun dışında arkadaşlar çılgın orana eklediğimiz çılgın oran kasa kuponu üyeliği var. Bu kasa kuponu üyeliği çılgın oran alırsınız zaten. Onunla beraber gönderiliyor. Ücretsiz olmuş oluyor çılgın oranda. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Haftalık çılgın oran kasa kuponu üyeliği haftalık 75.000 TL. Günde 2 kupon gönderim sağlanıyor. Başarı kazancı zaten topluluk bölümünden bakabilirsiniz. Yüksek. 2500 TL ile 10.000 TL arası oynanıyor. Çılgın oran kasa kuponu üyeliği haftalık 75.000 TL. Kazançları da topluluk bölümünden bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında sizlerle her zaman bugün de ve geçmişte de 2 ay içinde de yeni başladığından beri gol olasılık sistemi paylaşıyoruz arkadaşlar. Gol olasılık sistemi de şu anda arkadaşlar 30 milyon üzeri geçti kazancı biliyorsunuz ki. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Gol olasılık sistemi sizlerle bugün de paylaşıyorum.
Gol olasılık sistemimiz haftalık 75.000 TL, günde 10 ile 15 arası kupon gönderim sağlanıyor. Kuponlara 500 TL ile 1000 TL'den oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de olasılık gol sistemine haftalık 75.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar çılgın oran üyeliğimiz var, biliyorsunuz ki 30 TL ile 150 TL arası oynanıyor. Çılgın oran sistemimizde de arkadaşlar haftalık 200.000 TL çılgın oran sistemimiz. Bu sistemde de arkadaşlar biliyorsunuz ki çok büyük kazançlar sağladık. Yine aynı şekilde son zamanlarda 19 milyon üzeri kazanç sağladık. Toplamda sadece 20 günde. Şimdi çılgın oranda da arkadaşlar sizlere özel kampanya yapıyorum. Çılgın oran 2 gün kampanyası yapıyorum sizlere arkadaşlar. Çılgın oran 2 kupon, yani 2 tane iki sistemi de mesela çılgın oran üyeliğinde de aynı şekilde. Çılgın oranında biliyorsunuz ki kasa üyeliği var. Çılgın oran kasa kuponu. Bu sistemde de yine aynı şekilde gönderim sağlanacak. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın oran üyeliği 2 günlük normal fiyatı 57.000 TL. Sizlere kampanya olarak 2 günlük 25.000 TL'den arkadaşlar özel kampanya yapıyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çılgın oranda arkadaşlar 2 günlük üyeliği 25.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Kasa kuponu da aynı şekilde çılgın kasa kuponu da gönderim sağlanacak. 2 günlük üyelikte çılgın oranda normaldeki fiyatı 2 günlük üyelik fiyatı 57.000 TL, sizlere 25.000 TL'den kampanya yapıyorum. En azından yavaş yavaş da arkadaşlar bir şeyler kazanıp işte üyeliği devam ettirirsiniz. Tekrardan çılgın oranla devam edersiniz arkadaşlar. 2 kupon üyeliği de aynı şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi 15.000 TL yerine 5.000 TL, onda asgari ücret alan yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlara 5.000 TL'den yararlanabilir. İlk üyelik ve en düşük üyeliktir. İki kupon dışında da biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar çılgın oran üyeliğinde de 2 gün aynı şekilde sizlere 2 günlük üyelik yaptım. 57.000 TL yerine 25.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde bütün kuponlar gönderim sağlanıyor. Çılgın kasa kuponları da dahil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk yarı MS yeni sisteme geçtik. Bu şekilde de arkadaşlar değerlendirme yapabilirsiniz. Üyeliklerden bahsettim arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var arkadaşlar. Yıllardır da şeffaf bir şekilde herkesin gözü önünde herkese milyonlar kazandırıyoruz. Bütün videolara bakabilirsiniz. Geçmişi inceleyebilirsiniz. Videoları dinleyebilirsiniz. Açıklama kısmını okuyabilirsiniz. Topluluk bölümüne bakabilirsiniz. Arkadaşlar zaten her şey gözünüzün önünde. Sistemler belli. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Soracağınız bir şey yok. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız bilgilendirme yapıyoruz. Ödemenizi hemen arkadaşlar yapıyorsunuz. O an ödemeyi yaptıktan sonra size bilgilendirme metni atıyoruz arkadaşlar. Onu okuyorsunuz.
O günkü kuponları sizlere atıyoruz. Ondan sonraki kuponlarınız gece 12 ile 6 arası sizlere gönderim sağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde üyelikten yararlanabilirsiniz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, üyelik için açıklama kısmında Telegram linkinden ulaşabilirsiniz. Sadece o an üye olacaksınız yazın. Üyelik harici rahatsız etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar kuponları yine sizler için videonun sonuna bıraktım. Bütün olasılık sistemleri videonun sonunda kontrol edebilirsiniz. Hem tekli hem ikili hem üçlü hem de dörtlü aynı şekilde arkadaşlar bunları değerlendirme yapabilirsiniz. Riske girmek istemeyenler tek tek de oynayabilir. Arkadaşlar riske girmeden hiçbir şey yapamazsınız. O her zaman söylüyorum. Riske girmeden büyük kazanç sağlayamazsınız. Bunu da tekrardan söylüyorum. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.